Sağlık engel durumu nedeniyle ilaç, özel bir alet, araç, gereç ve cihazla sınava girecek adayların uyması gereken kurallar. Sağlık engel durumu nedeniyle ilaç, alet, araç, gereç ve cihazla sınava girmeleri gereken adayların sınav konforunu temin etmek ve daha rahat koşullarda sınavlarını gerçekleştirmelerini sağlamak amacıyla ilgili alet, araç, gereç ve cihazlarıyla sınava girmelerine izin verilecektir. Sınav güvenliğini zedeleyecek nitelikte olan alet, araç, gereç ve cihazı kullanmak durumunda olan adaylar, sağlık durumu engel bilgi formunun ilgili seçeneğini işaretlemeleri durumunda sınav merkezlerinde ÖSYM tarafından hazırlanacak her türlü kablolu kablosuz iletişime kesilmiş sınav salonlarında sınava alınacaklardır. Bu salonların bulunduğu binalarda bina girişi ve her salonda sınav uygulaması kamerayla kayıt altına alınacaktır. Bu tür alet, araç gereci kullanan adaylardan söz konusu sınav salonlarında sınava girmek istemeyenler, diğer engelli adayların sınava alındığı binalarda ilgili alet, araç, gereç ve cihazı kullanma izni verilmeden sınava alınacaklardır. Bu kapsamda form üzerinde belirtilen talepler ve ÖSYM tarafından yapılan değerlendirmeler sonucunda sınavda aşağıda belirtilen alet, araç, gereç ve cihazı kullanacak adayların bina, salon atamaları aşağıdaki kurallar çerçevesinde yapılacaktır. 1. Elektronik büyüteç, masa lambası, ileostomi torbası, adaptörü, braille daktilo, braille ekran kullanacak olan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde ÖSYM tarafından hazırlanacak her türlü kablolu kablosuz, iletişime kesilmiş sınav salonlarında sınava alınacaklardır. 2. Kalp pili, kağıt torba, koyu renk camlı gözlük kullanan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 3. İnsülin iğnesi, kalemi, şeker ölçüm sensörü, enjektör, şırınga, şeker ölçüm cihazı kullanan adaylar, bina sınav sorumlusu yardımcısı tarafından bu araç, gereç ve cihazları kontrol edilerek tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 4. Sınav esnasında yanlarında meyve suyu ve veya ek gıda paketli bulundurma zorunluluğu olan adaylar, gıda paketleri bina sınav sorumlusu yardımcısı tarafından kontrol edildikten sonra tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklar ve sınavda yiyecek içeceklerini kendi sıraları üzerinde bulundurabileceklerdir. 5. İnsülin pompası kullanan adaylar insülin pompası bina sınav sorumlusu yardımcısı tarafından kontrol edildikten sonra tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 6. Üzerinde protezi, ortezi olan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde bina sınav sorumlusu yardımcısının kontrolüyle engelli salonlarında sınava alınacaklardır.
7. Üzerinde diren kateter bulunan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde bina sınav sorumlusu yardımcısının kontrolüyle engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 8. Sonda, havlu, peçete, bez, eldiven, hasta bezi kullanan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 9. Kutu, şişe içinde ilaçla sınava girecek adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 10. İşitme cihazı ve biyonik kulak kullanan adaylar eğer kulaklıklar ve cihazları bedenlerinden ayrılabilir ise bu cihazlarıyla tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaktır. Cihazlar adaylar tarafından sınav başlamadan önce salon görevlilerinin salonda gösterdiği yerlere, sınav tamamlandıktan sonra aday tarafından alınmak üzere bırakılacaktır. Sınav esnasında işitme cihazı ve biyonik kulak kullanmak durumunda kalan adaylarsa tercih ettikleri sınav merkezinde ÖSYM tarafından hazırlanacak her türlü kablolu kablosuz iletişimi kesilmiş sınav salonlarında sınava alınacaklardır. 11. Tekerlekli sandalye, akülü olanlar dahil kullanan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonunda sınava alınacaklardır. 12. Elektronik olmayan büyüteç kullanan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 13. Prizmatik gözlük, teleskopik gözlük kullanan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. Bu malzemelerinde bir aparat takılı olan adaylarsa tercih ettikleri sınav merkezinde ÖSYM tarafından hazırlanacak her türlü kablolu kablosuz iletişimi kesilmiş sınav salonlarında sınava alınacaklardır. 14. Abaküs kullanan adaylar bina sınav sorumlusu yardımcısının kontrolüyle tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 15. Küptaş, kabartmalı yazı tableti ve kalemi, beyaz tahta ve kalemi kullanan adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. 16. Büyüteç gözlüğü kullanan adaylar bu malzemeleri bina sınav sorumlusu yardımcısı tarafından kontrol edilerek tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. Gözlüğünde aparat takılı olanlarsa tercih ettikleri sınav merkezinde ÖSYM tarafından hazırlanacak her türlü kablolu kablosuz iletişimi kesilmiş sınav salonlarında sınava alınacaklardır.